Eserim derken insanın ortaya koyduğu ahmaklık ölçülebilir değil yani. Diğer taraftan attığınız meniyi de atmak, şu da atmak olduğu için peş peşe koydum. Düşündünüz mü? Siz mi onu yaratıyorsunuz yoksa biz miyiz yaratan? Yani bununla ilgili hiç zerre kadar bir şeyimiz var mı yani? Çok zaman iş işten geçtikten sonra farkında olmadan istenmeyen bir sürü gebelikler var, kürtajlar, şunlar bunlar vesaire. İstemeden bile oluyor. Değil şey. Cenab-ı Hak insanı işte kalbine bir şevk veriyor. Bu işi gördürecek. Hayvanatta da bu cari. Hayvanlarda işte diyelim Mart'ta kediler azıyor, bir böyle bir şey oluyor. Neslin devamı için. Yani bunu insana atfetmenin imkanı yok. Bu duyguyu bile. Sonra da o meniyi hayata çevirecek, üzerine bir insan inşa edecek şeyden çok uzağız. Haberimiz bile olmuyor. İnsanın haberi yoksa, yani hamile olduğundan farkı yok. Aylar sonra haber oluyor. Kız mı erkek mi diyor, doktora soruyor. Madem sen yapıyordun. Hani çocuk yapıyoruz diyorlar ya. Şöyle bir yarı felç geçirmiş bir hastayı gözünüzün önüne getirirseniz. Mesela burada sağ tarafı değil mi? Felçli. Şimdi soldan bir şey alacaksa hemen düşünüyor ve elini kaldırıp alıyor. Ama sağda almak istediği zaman yani yeni felç olmuşsa bazen teşebbüs ediyor ama gitmiyor kol. <laughs> Duruyor yerinde. Ya kesp böyle bir şey. Buradaki kesbimize Cenab-ı Hak bir anlamda şey veriyor. Umumi kanun ama bu. Yaratılış veriyor ve yapabiliyorsunuz ama solda yapamıyorsunuz. Kesbiniz burada tesirsiz kalmış artık o tarafta. Yani insan bir taraf felç olan insan bu hakikati aslında bütünüyle yaşıyor bir anlamda.